Bir haberimiz var efendim. Ee, Menemen Belediyesi ile alakalı. Ee, belediye aslında standart olarak otuz ilçe var İzmir'de ve bu gibi haberler birkaç ilçede mevcut. Yani Bornova Belediyesi de araç alımı yapıyor. Efendim e, Karabağlar Belediyesi de araç alımı yapıyor ama Menemen'de dikkat çekici bir durum söz konusu. Belediye başkanı, biliyorsunuz e, belediye başkanı Menemen'de on yedi aylık görev süresince e, rüşvet, irtikap e, ve yolsuzluk suçlamalarıyla açığa alınmıştı. on yedi ayın sonunda tutuklanmıştı. Yaklaşık bir yıl tutuklu kaldı efendim. dokuz on ay tutuklu kaldı ve tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Mahkemesi devam ediyor. Menemen Belediyesi sıkıntılı süreçler geçirdi otuz bir Mart sonrası. Açıklamalar yapıldı ve nihayetinde e, meclisin içerisinden de AK Parti'nin adayı Aydın Pehlivan e, belediye başkanı seçildi efendim. Belediye başkan vekili seçildi. Seçilir seçilmez çalışmalara başladı Aydın Pehlivan. E, belediyenin idari ve mali yapısını da konuk aldığımızda kendisi izleyicilerimize ayrıntılı olarak anlatmıştı. Çok zor şartlarda devraldı. Yoğun ve yorucu günler geçirildi Menemen Belediyesi'nde ama çok kısa zaman içerisinde aslında büyük işlere imza atıldı. Dikkat çekici çalışmalar yapılıyor Menemen Belediyesi'nde. Takip ediyor musunuz? Bilmiyorum ama İzmir'de takip edilmesi gereken belediye ve belediye başkanlarından bir tanesi Menemen Belediyesi ve Menemen Belediyesi'nin başkanı Aydın Pehlivan. Çünkü bu kadar sorun ve problem yaşayan bir ilçede çok kısa zaman içerisinde hem belediyenin mali yapısını çok hızlı bir şekilde toparladı. yirmi yıldır ödenmeyen ikramiyeler ve personel alacaklarını ödedi. Ee, geçtiğimiz zamanlarda haberlerde hatırlarsınız Menemen Belediyesi'nin haberlerinde. İnsanlar düğün, nişan yüzüklerini, hanımlar küpelerini satıyordu. Çünkü on yedi ay boyunca düzenli olarak maaş alamamıştı insanlar biliyorsunuz. Belediye Başkanı Aydın Pehlivan'ın yaptığı en önemli icraatlardan bir tanesi göreve gelir gelmez her ayın on beşinde belediye personelinin maaşlarını ödemek oldu ve geçmişte yirmi yıl boyunca ödenmeyen hak ve alacaklarını, primlerini, ikramiyelerini ödedi bir kalemde belediye başkanı. Bu yüzden dolayı da hızlı bir şekilde mali ve idari yapısını topladı. Ee, insanlarla barışık bir şekilde önce huzuru sağlamaya yönelik projeler, Vatandaşlara dokunan bir belediye başkanı olma yolunda hızla ilerliyor. Huzuru da sağladılar Menemen'de. Şu anda e, ufak tefek aksiliklerin dışında herhangi bir problem yaşanmıyor zannedersem Menemen'de. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama önemli işlere imza atmaya devam ediyorlar. dokuz Eylül'ü iple çekiyoruz. Burada katıldığı programda Sayın Başkan üç yıldır süren ve bir türlü halledilemeyen Menemen'in de kangren olmuş sorunlarından bir tanesi pazar yeri problemini dokuz Eylül'de sonlandırıyoruz, açıyoruz demişti. Onu da takip ediyoruz. O da en büyük problemlerden bir tanesi. Sosyal donatı alanlarını çok hızlı bir şekilde yapacağız dedi. Bu arada belediye de kendi araç filosuna on bir yeni araç ekledi. Demek ki isteyince oluyormuş başlığıyla çıktı bizde Time otuz beşte bu haber efendim dün akşam saatlerinde. E, Fen İşleri Müdürlüğü, Temizlik İşleri Müdürlüğü, Ulaşım Birimi ve genel hizmetlerde kullanmak üzere toplam on bir yeni aracı kiralama yöntemiyle değil, kendi bünyesine ve filosuna kattı efendim. Cumhuriyet Meydanı'nda sergileniyor bu araçlar Menemen'de. Başkan Aydın Pehlivan ise içinde bulunduğumuz zor ve ekonomik şartlara rağmen bazılarını hibe, bazılarını da kendi öz sermayemizle aldığımız yeni araçlarımız Menemen'imize hayırlı uğurlu olsun. İlçemize doğru hizmetler etmek için daha çok çalışacağız diyor Aydın Pehlivan. Kiralama hatırlıyorsunuz öyle değil mi Menemen'de? Mesela altı milyon liraya alınacak araçlar otuz altı milyon liraya kiralanmıştı. Hatırlıyorsunuz öyle değil mi? İşte o yüzden dolayı e, haberimize konu ettik ve bu kadar zaman ayırdık. Çünkü önemli bir gelişme Menemen için on bir yeni araç kiralama yöntemiyle değil, belediyenin öz kaynaklarıyla gerek hibe gerekse öz sermayesiyle bünyesine kattığı araçlar. Başkan Bey'e e, yaptığı çalışmalarda kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz ve Menemen'i yakından takip ediyoruz efendim. Kolay gelsin.